Sabah bir telefon çalıyor. Dediler sen böyle böyle yapmışsın. Jandarmadan kaçmışsın, bunu yayınlamışsın. Sen şimdi nanayı yemedin mi? Bilmem ne karakolundan gelmen lazım. İfadeni alacağız. Ekip arabasına bindirdiler beni. 6 saat falan karakolda sorguya çekildim. Soru sordular. Elime verdiler makpus kağıdını.
Verdiler, elimize verdiler.
Sen git. 20 saat montaj yap. Gel üstüne 2348 lira ceza ye.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya.
Dünyanın en yavaş büyüyen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim moralim çok bozuk arkadaşlar. 2348 lira ceza yedim. Şimdi onu ödemeye gidiyorum. İlk önce şuradan bir bankamatikten para çekmem lazım. Parayı çektiğimize göre şimdi devletimize verme zamanı arkadaşlar. Nasıl ceza yedin derseniz zaten videoyu koyarım. Kaldırdım o videoyu YouTube'dan. Jandarma çıkmasa bari. Allah çıktı. Lan! Abi! 10 günde 6000 izlendiği halde kaldırmak zorunda kaldım arkadaşlar videoyu. Çünkü çok başımı ağrıttı. Bir kısmını koyarım gene, zaten bilgisayarda da yok video. Tamamen silmişim. Neyse videoyu yayınladım ben. 10 gün içinde 6000 falan izlendi. Daha da izlenmeye devam ediyordu. Aboneler de geliyordu. Ondan sonra birkaç arkadaş şaka amaçlı bana şuradan çağırıyor, şu emniyete gelmen lazım. Jandarmadan kaçmışsın bilmem ne. Bir şeyler demeye başladılar. Neyse ben bunları tabii şaka olduğunu anlıyordum. Ondan sonra ama artık sinir olmaya başladım. Gelen geçen aramaya başladı neredeyse. Bir gün akşam yine video editliyorum. Saat 4'e kadar video editledim gece. Sonra sabah bir telefon çalıyor. Allah'ım yarabbim. Bilmem ne karakolundan gelmen lazım. İfadeni alacağız. Tamam abi dedim ben, yine arkadaşım biri şaka yapıyor. Yattım. Sonra bir daha arıyor. Gelmezsen biz geleceğiz. Allah Allah, ilk defa. Hangi karakol? Şu karakoldan bekliyoruz abi dedi. Geliyor mu gelmiyor mu? Tamam abi geleyim dedim. Gittim işte karakola. Benim kameramı, cüzdanımı, telefonumu, her şeyimi aldılar tabii ki girişte. Sonra Dediler sen böyle böyle yapmışsın. Jandarmadan kaçmışsın, bunu yayınlamışsın. Sen şimdi nanayı yemedin mi? Tabii nanayı yemedim mi demediler de ben diyorum şimdi. Bizi Ankara'dan aradılar. Bu çocuğu bulun falan diye. 6 saat falan karakolda sorguya çekildim. Soru sordular öyle. Arka sokaklardaki gibi değil tabii ki. Ceza yazdılar. Sabah kahvaltı yapmadan gitmiştim. 6 saat tam beynim böyle şey oldu. Beynim yandı 6 saat. Sen sokağa çıkma yasağında mı kaçtın bizim buradan dedi. Videonun o kadar izleneceğini bilemedim. Ceza yazdılar. Ondan sonra bilgisayarda görüntüler var mı dediler. Abi hatırlamıyorum dedim. Gerçekten hatırlamıyordum. Sonra ekip arabasına bindirdiler beni, eve götüreceklerdi bilgisayara bakmaya. Vazgeçtiler eve götürmekten. Büyük ihtimalle arama izinleri olmadığı için sonradan vazgeçtiler. Emniyete götürdüler. Emniyette arabada durdum ben. Mobese görüntüleri inceledi bir saat falan. Ben arabada sıcakta bekledim. Ondan sonra tekrardan karakola. Hayır, ben şuradan geçeyim. İşte karakola gittim. 11.30-12 gibi karakola gitmiştim. Saat 5.30 gibi saldılar beni. Elime verdiler kağıtları. Arkadaş o kadar jandarmadan, polisten, çevirmeden kaçan motovlog kanalı var. Gelip beni buldular ala. Yayınlamayacaktım zaten ben o görüntüleri de arkadaşlar. Baktım YouTube'da hayvan gibi binlerce şey var. Jandarmadan kaçtım, çevirmeden kaçtım, polisten kaçtım. Ulan dedim bunlar ceza yemiyorsa ben yemem. Adamların 60-70 bin abonesi var. Bazılarının 100, bazılarının 20 bin. Bunlar demek ki yememiş de yayınlamış. Ben niye yayınlamayayım dedim. Yayınlamaz olaydım. Şimdi işte cezayı ödemeye gidiyorum arkadaşlar. Hayatımda ilk defa ceza yedim. Ama zirvede yedim. Hayatımda ilk defa ceza yiyip de bu kadar yüksek ceza yiyen var mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle yoktur. Olabilir. Moralim bozuk o yüzden arkadaşlar. Örnek alın, ona göre beni bulamazlar demeyin yani.
Aslında normal ama yani normalde değil yani.
Katlanırdan ceza yedim. Trafiği tehlikeye atmaktan ceza yedim. Radardan %50 sınırını aştığımdan ceza yedim.
A few moments later.
Bura mıydı lan acaba?
Maliye, ha bura. Şimdi maliyeye gelirsin böyle işte. Şöyle gölgeye bir yere koyalım da. Hayatımda da ilk defa ceza ödemek de değişik. Neyse arkadaşlar. Şimdi yediğim cezaya bakın. Plakanın okunmamasını sağlayacak şekilde aparat yaparak plakanın yönünü yukarıya kaldırmak. Yukarıya kaldırmadım, aşağı indirdim. Yanlış yazmışlar. 50 km hız sınırı olan yolda hız sınırını %50'den fazla aşmak, trafik düzenini bozmak. Selamünaleyküm 1797 lira. Selamünaleyküm 551 lira. Geçmiş olsun arkadaşlar. Ben yaptım, siz yapmayın yani. Neyse birazdan görüşürüz.
A few moments later.
Cezayı ödedik arkadaşlar. Aşıttı bile. Elime verdiler makbuz kağıdını.
Verdiler, elimize verdiler.
Of. Çok acıyor ya. Şu kanala bir abone olun arkadaşlar, siz bilirsiniz. <laughs> Sen git 20 saat montaj yap. Gel üstüne 2348 lira ceza ye.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya.
Karakola çektikleri gün akşam eve geldiğimde kendime gelemedim 2 gün ya. Bugünlerde her şey üst üste geliyor. Neyse, Allah daha beterinden korusun arkadaşlar herkesi. Yok böyle bir şans arkadaşlar. <laughs> Motoru koyduğum yerde bana ceza yazan abilere denk geldim. Karakoldaki bir daha ceza yiyorduk. Böyle de olmaz ki arkadaş. Bugünlerde her şey üst üste geliyor. Adam arkadan vurdu. Dokundu sadece de. Fethiye'de tanımayan Yunus kalmadı artık bu plakayı arkadaşlar.